Bu kadar önemli konuları ayaküstü konuşmak biraz haksızlık olur. Yani konulara haksızlık olur, bana da haksızlık olur, size de haksızlık olur. Bunları biz fırsatlar gelecek, zaman gelecek konuşacağız ama bir sorunuzu kısaca ifade edeyim. Çünkü o biraz gayri ciddi bir soru. Başörtüsü konusunda ben üniversitede öğretim üyesiyken, bölüm başkanıyken İstanbul Üniversitesi'nde başörtülü kızlarımızın haklarını müdafaa eden çok az sayıdaki öğretim üyelerinden birisiyim. Ve benim o 28 Şubat döneminde yaptığım bu savunma benim kürsümün kapatılmasına ve benim o günkü baskı karşısında üniversiteden 10 sene erken ayrılmama sebep olmuştur. Bunun aksini söyleyenler ya gerçekleri bilmiyorlar ya gerçekleri kendi hayallerindeki gibi görmek istiyorlar. Başörtüsü haktır. Başörtüsü kızlarımızın, kadınlarımızın istediği şekilde olması lazım gelir. Bu bir kendi yorumlarıdır. Gelenekten gelen bir şeydir. Ona saygılı olmak ve ben bu hakkı müdafaa eden çok az sayıdaki insanları, o zaman selamet derkenares diyenler bugün kalkıp da böyle bir şey söyleme hakları yoktur.
Sağ olun. Çok teşekkür.